Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size kara Spiderman'imi göstermek istiyorum. Bakın, şunun kolunda sizde de bir değişiklik yok mu? Bakın iyice yakından. Arkadaşlar bir de şunun şöyle bir özelliği var. Görüyor musunuz? Dur şimdi yapacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar yapamıyorum. Arkadaşlar yapamıyorum ama size gösterebilirim. Tam tam. Şurasında bir nokta var. Yazıyorsun, yanıyor. Bak. Şurasında da arkadaşlar. Şuna dikkatli bakarsanız. Burasını görüyor musunuz? Burasında bir ışık var. Bak. Bakın arkadaşlar. Bunun burasından basınca şuradan bir ışık çıkıyor. Arkadaşlar benim videolarımı eğer beğeniyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda da cevabınızı yazın. Neyle danışım, neyniyim. Yaxşı görüşərik. Sağ olun arkadaşlar.